KHK'lılara yapılanlar OHAL sonrası ben 21. yüzyılın Nazi soykırımı uygulamaları olarak görüyorum. 21. yüzyıl Nazi soykırımı uygulamaları. Soykırım mağdurlarına baktığımız zaman daha birinci günden özel sektörde çalışma hakları yok edildi. Kamudan uzaklaştırıldılar. Kendi mesleklerini yapma hakları yok edildi. Yurt dışına çıkma hakları yok edildi. Emeklilik hakları yok edildi. Sosyal yardım alma hakları yok edildi. Bu düpedüz bir soykırım uygulamasıdır. Ama baktığınız zaman ortada bir gaz odası yoktur. Doğrudan kimsenin kafasına kurşun sıkılmamıştır. Kimse efendim doğrudan idam edilmemiştir. Ama bu yapılan şeye soykırım literatüründe indirect soykırım deniyor. Yani indirect genocide denen şey terminolojide indirect genocide olarak terminolojide ifade ediliyor. Yani insanları aç bırakarak, çaresiz bırakarak, psikolojilerini yok ederek, sosyal çevrelerini boşaltarak, yalnızlaştırarak, şeytanlaştırarak yapılan şeyin sonucunda ortaya öyle veya böyle bir şekilde ölüm ortaya çıkacaktır. Belki bu iş 6 dakikada ortaya çıkmayacaktır ama 6 ayda ortaya çıkacaktır. Nitekim çıkıyor da çıktı da. Araştırmalarımız bize şunu gösterdi. KHK'lılar arasında, KHK'lı aileler arasında ölüm oranı Türkiye ortalamasının minimum 5 katı. Bakın bunu tıbbi olarak açıklayamazsınız. Ama demin bahsettiğim soykırım literatürü çerçevesinde açıklayabilirsiniz. KHK'lı aileler arasında efendim boşanma oranı Türkiye ortalamasının 30 katı. KHK'lılar arasında intihar oranı Türkiye ortalamasının 30 katı veya bazen 60 katına kadar da ulaşabiliyor. Girişimler vesaire baktığınız zaman. O halde bu ortaya çıkan şeyin bir anlamı, bir gerekçesinin olması lazım. Bunu ancak açıklayabilecek tek bir terminoloji var, tek bir ifade var. Soykırım ama indirekt soykırım yöntemidir. Bu da maalesef 21. yüzyılda özgür dünyanın gözleri önünde cereyan ediyor. Türkiye adına utanç verici bir durumdur efendim. Ben bütün soykırım literatürünü taradım. Roma statüsü yani Uluslararası Ceza Mahkemesi, ICC, International Criminal Court'un kuruluş kanunu taradım. Hatta TCK'ya baksınlar. TCK yanılmıyorsam 75-76 galiba C bendi. Oraya bakıldığı zaman bir grubu Bir grubun yaşamını imkansız hale getirecek bir ortamda tutmak. O mahiyette bir şey, yani yanılıyor olabilirim ifadede ama eğer bir grubunun yaşamını sürdürmesini, normal olarak sürdürmesini engelleyecek bir ortam yarattıysanız, bizim TCK'nın 75 olsa gerektir. Yani hatırladım o 175 veya 75. Maddenin C bendinde bile bu tarife uyduğunu görürsünüz. Bu hele Roma statüsündeki o tanımlara, yani insanlığa karşı suç ve soykırım tanımlarının ikisinin de içine giriyor. Yani bu suçun failleri, Türkiye'de KHK'lara karşı işlenen suçun failleri soykırım suçlamasından kazara kurtulsalar, insanlığa karşı suç, yani crime against humanity denen ithamlardan asla ve asla kurtulamayacaklar. Benim şahsi görüşüm öncelikli olarak soykırımdır ama indirekt soykırımdır. Millet gaz odası falan aramasınlar. Çünkü IŞİD'in Suriye'de, Irak'ta yaptığı katliamlarda da veya efendim insan ticaretinde de veya köle ticaretinde de veya o Ezidilere, Hristiyanlara veya Müslümanlara fark etmiyor, yaptığı uygulamalarda da gaz odası yoktu. O açıdan kimse gaz odası nerede diye bize sormasın. Bu bir sapmadır, saptırmadır. Suç faillerinin olaydan kendilerini sıyırmak için, kurtarmak için uyguladıkları bir manipülasyondur diyorum. Günü geldiğinde bunları hep birlikte kamuoyu önünde ve de mahkemelerde eminim tartışacağız ve de bir sonuca ulaşacağız. Zannediyorum 2 yıl önce ilk KHK'lara karşı işlenen insanlık suçları listelediğimizde 110 kadar olduğunu tespit etmiştik. Fakat aradan geçen 2 yılda bu sayıyı tam 140'a ulaştığını gördük. 110, 140. 2 yılda demek ki 30 tane daha artmış. Bu şu anlama gelmiyor. Yani daha önce bunlar yoktu anlamına gelmiyor. Ama verileri birazcık daha irdeledikçe, daha fazla insanlara ulaştıkça, daha fazla belge, bilgi topladıkça KHK'lara karşı işlenen insanlık suçlarının sayısının daha da arttığını gördük. Ve de yapılan insan hakları ihlallerinin 140'la da sınırlı kalacağını hiç düşünmüyoruz. Nasıl ki 110'dan 140'a çıktı. Eminim biz irdeledikçe bu 141, 142, 145 olacaktır. Çünkü veriler geldikçe sayı artıyor. O yüzden de biz asla şunu demiyoruz. KHK'lara karşı işlenen insanlık suçu sayısı 140'tır demiyoruz. Diyoruz ki tespit ettiğimiz sayı 140'tır. Belki ileride devlet arşivleri açıldıkça bu soykırım bürokrasisi veya soykırım rejimi Ülkenin başından gittiği andan itibaren arşivler, evraklar açıldığında eminim bu sayı belki 150-160'ı bulacaktır. Ve de sonuçlarını da hep birlikte zaten yaşıyoruz intiharlarla, boşanmalarla, hastalıklardan veya diğer yol ve yöntemlerle ölümlerle yaşıyoruz. Ümit ederiz bu rejim bir an önce son bulur. Bu rejimden hep birlikte kurtuluruz. Memlekete hak, hukuk ve adalet gelir. Ondan sonra da hep birlikte huzur ve güven içerisinde yaşayabiliriz diye düşünüyorum efendim. KHK'lıların intiharının en önemli sebebi zaten KHK'larla KHK'lılara getirilen hak kısıtlamaları ve ihlalleridir. Onlar sadece kamuda çalışmaları yasaklanmadı onların. Özel sektörde çalışmaları yasaklandı. Kendi işlerini kurmaları yasaklandı. Yurt dışına çıkışları yasaklandı. Sosyal yardım almaları yasaklandı. Bırakın sosyal yardım almayı, yani eş, dosttan, akrabadan kaba tabirle sadaka, zekat almaları bile yasaklandı. Çünkü teröre destek sayıldı. İnsanların onlara telefon etmeleri bir terör örgütünü canlandırma olarak sayıldı. Evler basıldı. İnsanlar tutuklandı, manşetlere taşındı. Bu şartlarda KHK'lılar zaten ölüme sürülüyorlardı. Bilinçli bir şekilde, bu bilinçli bir projeydi. Bütün bunları yapanlar KHK'lıların hayatlarının şen şakrak geçmesi için yapmadılar. Onları kendi iradeleriyle ölüme yönlendirmek için yaptılar. KHK'lılardan iki şey bekleniyordu. Ya kahırdan ölmek, yani hastalıktan, mevcut hastalıkların nüksetmesinden ölmek veya hızlı bir ölüm, intiharla ölmek. Ama bu tercihi yapan KHK'lılar değildi. Onlar intihar etseler bile masumdurlar. İntihar etseler bile mağdurdurlar. Çünkü onlar intihara yönlendirildiler bilinçli bir şekilde, sistematik bir şekilde. O yüzden KHK'lılar arasındaki intihar Türkiye ortalamasının 60 katıdır. Biz bunu bilimsel verilerimizde bulduk. Özellikle de şu son dönemlerde intihar oranlarının daha da artıyor olmasının gerekçesi de artık öyle bir ekonomik kriz var ki bırakın KHK'lıları, sıradan insanları bile vurmaya başladı. Öyle olunca alttakilere gelen baskı daha da arttı. Ki bu artan baskıyı KHK'lılar daha fazla hissettiler, hissediyorlar. O gerekçeyle KHK'lı ölümleri ve intiharları çok yüksek oranda arttı. Ve KHK'lıları ve de ülkeyi bu duruma sokanları kınıyoruz. İşledikleri suçlardan dolayı da gün gelip yargılanmalarını bekliyoruz. Ben mevcut iktidardan Asla gerçek manada bir af veya hukuka dönüş beklemiyorum. Çünkü bu iktidar hukuksuzluktan besleniyor. Hukuksuzluktan güç alıyor. Hukuka döndükleri andan itibaren ülkeyi yönetemeyeceklerini kendileri de biliyorlar. Çünkü hukuksuzlukları sayesinde bürokrasiyi tehdit ediyorlar, vatandaşı tehdit ediyorlar, bürokrasiyi baskılayabiliyorlar, adaleti baskılayabiliyorlar, hakimleri sürebiliyorlar. Hatta geçenlerde duydum, istedikleri insana yine o klasik terör örgütü üyeliğini yaftalayıp, damgalayıp hala mevcut sistemde bugün günümüzde bile hakimleri, savcıları işlerinden atabiliyorlar. Hatta bırakın siz onu, yurt dışında bunun reklamını yapıyorlar. Geçenlerde bir bakan galiba Fransa'ya gidip de Fransız iş adamlarıyla görüştüğünde siz bürokrasiden hiç dertlenmeyin, bürokrasiyi düşünmeyin, bürokrasiden dert yanmayın. Siz bize bürokrasiyi bildirin, biz bürokrasiyle savaşırız. Başımızda bürokrasiyle savaşmaya hazır bir liderimiz var dedi. Oysa ki ülkeler kavgayla gürültüyle yönetilmez. Ülkeler hukukla yönetilir. Bürokratik devlet yazılı devlettir. Bürokratik devlet hukuk devletidir. Bürokratik devlette yazılı kurallar işler. Bürokrasi niye bir iktidarın yani yapmak istediği hukuka uygun bir şeyi engellemeye çalışsın ki? Demek ki iktidar da biliyor hukuksuzluk yaptığını, hukuksuzluk yaptırdığını. O halde bu durumda böyle bir iktidarın ben tekrar ediyorum hukuka döneceğini ve de hak ve hukuk ve adalete uygun bir af yasası çıkartacağını düşünmüyorum. Sadece muhtemelen kazara KHK'lılar arasına girmiş, kazara kendi biatçıları birkaç kişi kaldıysa, ki zannetmiyorum onlar da kalmamıştır da, kaldıysa onları numaradan kurtarıp bakın efendim af getirdik, bakın efendim hukuk getirdik, bakın efendim memlekette hak, hukuk, adalet var görüntüsü yaratacaklardır. O yüzden KHK'ların böyle propagandalara çok fazla aldanmamalarını öneriyorum. KHK'lıların bu yasaklanan haklarını listeledim. Dedim ki bu haklarımın tarafıma verilmesini arz ediyorum. Ve de beklediğim gibi oldu. Bütün KHK'lara yapılan o efendim biz hak ihlali yapmıyoruz. Biz sadece insanların veya terörle itham ettiğimiz insanların işine son verdik. Başka bir hak hukuk ihlali yapmadık. Propagandasını çökerttim efendim. Yaptığım şey oydu. KHK'lara yapılan bütün ayrıcalıkları listeledim ve de hepsine de beklediğim gibi red geldi. Şu an o belge, benim o dilekçem, bir suretini de verebilirim sizlere. İnsanlığın kara tarihine sürülmüş kara bir leke olarak kalacaktır. Şimdilik söyleyeceğim bu olsun efendim.